Merhaba arkadaşlar, Hanımeli kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle haşhaşlı yumuşacık bir çörek yapacağız. Bunun için bize bir su bardağı ılık süt, iki su bardağı da ılık su gerekiyor. İçine bir buçuk tatlı kaşığı tuzumuzu atıyoruz. Bir yemek kaşığı şekerimizi atıyoruz. Bir sıvı yağımızı çay bardağıyla, bir de bir paket instant mayamızı atıyoruz ve bunları bir güzel karıştırıyoruz. Sıvılarımızı iyice karıştırdıktan sonra kabımda altı su bardağı un var. Dikkatli şekilde bakalım ne kadar alacak. Önce şöyle bir hamurumuzu karıştıralım. Ek yapabiliriz çünkü. Hamurumuz yumuşak kıvamda bir hamur elde edeceğiz. beş altı dakika yoğuracağız. Un ilave etmemiz gerekecek. Tam ölçüyü beraber yaparken göreceğiz zaten. Arkadaşlar, verdiğim sıvı ölçüleriyle tam bu klasik ölçü bardaklarıyla sekiz buçuk bardak e, un aldı. Hatta dokuza bile tamamlayabilirim. Biraz yumuşak kıvam istiyorum çünkü daha güzel kabarması için. Hamurumuzu beş altı dakika yoğurup üzerini kapatıp bir saat mayalanmaya bırakacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurumuz çok güzel bir şekilde mayalanmış. Şimdi hamurumuzu şöyle bir toparlayalım. Tezgahımızın üzerine birazcık un alalım. Harika kabarmış. Hamurumuzdan on tane beze yapacağız. Mandalinadan biraz büyük olacak.
Bakın arkadaşlar, pufur pufur. Şimdi şöyle mandalinadan biraz büyük bezeler yapalım. İyice toparlayayım. Böyle on tane beze elde edeceğiz. Arkadaşlar on tane bezemizi yaptık. Bu arada size iç malzememizi göstereyim. Bir paket haşhaş ezmesine bir su bardağına yakın sıvı yağ ekleyip karıştırdım. Şimdi bu bezelerimizi servis tabağı büyüklüğünde açacağız. Aralarına un seperek. İster merdane, ister oklava, neyle rahat ediyorsanız. Birazcık genişletiyoruz. Şöyle büyük bir servis tabağı ölçüsünde açtık hamurumuzu. Bunun arasına haşhaş ezmemizden sürüyoruz. Zaten üstüne bastırarak açacağımız için onlar bir güzel dağılacaklar. Hemen size pratik şekilde göstereyim. Şöyle bir çay kaşığı kadar da aralarına şeker serpiyorum. Ama şeker istemeyen serpmeyebilir. Tatlı olmasını istemeyen. Bunu bir kenara alıyorum. Diğer bezemi açacağım. Arkadaşlar bezelerimizi aynı büyüklükte açıp aynı şekilde diğer bezemizin üzerine seriyoruz. Ve her seferinde aynı işlemi tekrarlıyoruz. Ama en son bezemizde üzerine haşhaş sürmeyeceğiz. Bezelerimiz bitene kadar bu işlemi tekrarlıyoruz.
Evet arkadaşlar, on bezemizi de açtıktan sonra dediğim gibi en üst kata sürmüyoruz haşhaşımızı. Şimdi şöyle elimizde ittirerek bu yufkalarımızı ya da çekiştirerek tepsi büyüklüğüne getiriyoruz. İnceltiyoruz. Zaten hamurumuz çok güzel olduğu için haşhaşımız da tam yetti arkadaşlar. Tam ölçüdür verdiğim ölçüler. Gördüğünüz gibi böyle inceltebildiğimiz kadar inceltiyoruz. Arkadaşlar yeterince büyüttüğümüz haşhaşlı hamurumuzu şöyle ikişer parmak enliliğinde şeritler halinde kesiyoruz. Şöyle kesiyoruz. Bunu böyle getirip bir güzel burma yapıyoruz. Bu şekilde tepsimize yerleştireceğiz. Şöyle burmalar elde ediyoruz. Piştiğinde çok güzel duracak. Gördüğünüz gibi incecik olmuş alt kısımları. Fark etmez bizim için. Hepsini buruyoruz. Ve bitene kadar işlemimize devam ediyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tepsimize dizdik hamurlarımızı. Bir on on beş dakika tepsi mayası aldıktan sonra üzerine yumurta sarımıza bir yemek kaşığı süt ekledim. Bir yemek kaşığı kadar da yağ ekledim. yüz seksen derecelik önceden ısıtılmış fırınımıza vereceğiz ve alt üst kızarana kadar bekleyeceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çöreklerimiz nar gibi kızardı. Altı üstü çok güzel duruyor şu an. Bir de doku testi yapalım. Çıkarayım şöyle bir tanesini.
Gördüğünüz gibi altı da çok güzel kızardı. Hamurumuz zaten çok güzel olmuştu. Bakar mısınız arkadaşlar? Böyle tel tel ayrılan, kat kat bıraktığımız için kat kat ayrılan bir hamur elde ettik. Şimdiden denemenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Kolaylıklar diliyorum. Kanalıma beğeni atmayı lütfen unutmayın. Bir başka tarifte görüşmek dileğiyle.